Merkez Bankası Para Piyasaları Kurulu'nun toplantısında yine faiz indirimi kararı çıktı. Merkez Bankası politika faizini 150 baz puan indirerek, faiz oranını 15'ten 9'a indirerek tek haneye getirdi. Faiz kararının ardından ünlü ekonomist Selçuk Geçer kamerasının karşısına geçti. Şahsi YouTube kanalında konuşan Geçer, dolar kuru ile ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı ve Aralık ayını işaret etti. Selçuk Geçer, doların Aralık ayında ve yılın ilk çeyreğinde ne olacağını açıkladı. Selçuk Geçer şunları söyledi. Doların bu seviyelerde kalması doların yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Sadece politika faizinin indirilmesinin bir etkisinin olmayacağını söylüyorum. Çok yüksek ihtimal Aralık ayının sonuna doğru biz 23 liranın üzerinde bir dolar kuru göreceğiz. İyi ihtimalle, kötü ihtimalle olursa ise bir kırılma yaşanabilir. Aralık sonunda da doları baskılamaya devam ederlerse bütün eldeki avuçlardaki cephaneyi kullanarak. O zaman da şöyle bir şeyle karşılaşırız. Önümüzdeki dönemin ilk çeyreğinde çok sert dolar hareketleri görmeye başlarız. Bu iş seçimlere kadar dayanmaz, bunun altını özellikle çözmek istiyorum. Beklediğimiz oldu, 150 baz puan faiz indirimi oldu. Faizler %9 seviyesine indirildi. Son dönemde dolar tahminleriyle dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, sosyal medya hesabı üzerinden yayınladığı videoda dolar tahmininde bulundu. Doların artık daha fazla yükselme şansını olmadığını öne süren Geçer, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun gerileme sinyali vermesini işaret etti. Dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor, diyen ekonomist Selçuk Geçer, çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum. Dünyada dolar düşecek ama Türkiye'de dolar Türk lirası karşısında değer kazanarak 35 liralara her an vurabilir. Bu bugün de olabilir, yarın da olabilir, 3 ay sonra da olabilir, dedi. Dolar endeksin enflasyon nedeniyle gerileme beklediğini açıklayan Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani %8.5 ve 9 aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Öte yandan piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun 20 Türk Lirası üzerine çıkabileceğinin de altını çizdi. Ekonomist Selçuk Geçer'den güncel dolar kuru tahmini geldi. Geçer, sene sonu için dolar kurunda rakam verdi.
Doların artık daha fazla yükselme şansını olmadığını öne süren Geçer, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun gerileme sinyali vermesini işaret etti. Dolar aşağıyı gösteriyor. Euro ve sterlin yukarıyı gösteriyor, diyen ekonomist Selçuk Geçer, çünkü görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon frenlenmiş gibi. Önümüzdeki aylarda oluşabilecek olağanüstü durumları da bir şer olarak kenara koyuyorum. Dünyada dolar düşecek ama Türkiye'de dolar Türk lirası karşısında değer kazanarak 35 liralara her an vurabilir. Bu bugün de olabilir, yarın da olabilir, 3 ay sonra da olabilir, dedi. Dolar endeksin enflasyon nedeniyle gerileme beklediğini açıklayan Selçuk Geçer, doların yükselme ihtimali için ise şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde aniden çok yüksek bir enflasyon gelirse, yani %8.5 ve 9 aralığında bir enflasyon gelirse, ki düşük bir ihtimal, o zaman yeniden yukarıya doğru bir dolar endeksi görebiliriz. Öte yandan piyasalarda sert rüzgarların yaşanacağını söyleyen Geçer, Kasım ve Aralık ayında dolar kurunun 20 Türk Lirası üzerine çıkabileceğinin de altını çizdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, TCMB, faiz kararını bugün saat 14.00'te açıklanacak. Ekim ayında beklentilerin üzerinde faizleri 150 baz puan düşünerek %10,5'e çeken Merkez Bankası'nın yeni kararı için ekonomist Selçuk Geçer'den dikkat çeken tahmin geldi. TCMB'nin Kasım ayında da kararının indirim yönünde olacağını vurgulayan Geçer, tahminin aşağı yönlü 150 baz puan olduğunu kaydetti. Geçer, karar sonrasında ise dolar kurunun düşeceğini de belirtti. Sosyal medya hesabı üzerinden paylaşım yapan Geçer'in yorumu şu şekilde. Burada dursun. Merkez Bankası faizi 150 baz indirir, dolar 18.50'ye düşer. Merakla beklenen Merkez Bankası faiz kararı açıklandı. Para Politikası Kurulu toplantısına yönelik piyasa beklenti anketi sonuçlarına göre, ekonomistler politika faizinin 150 baz indirilerek %9'a çekilmesini bekliyordu ve beklentilere paralel olarak Merkez Bankası politika faizini %10,5'ten %9'a indirdi. Ekonomist Selçuk Geçer, Merkez Bankası'nın faiz kararını Alkay'ın Türkçeden Alev Olga'ya değerlendirdi. Faiz indiriminin hiçbir sonucu olmayacağı yorumunda bulunan Selçuk Geçer, dolar bu seviyelerde kalmaya devam eder. Piyasalar bir tepki vermez çünkü faiz politikasıyla kredi faizleri arasında, enflasyon arasındaki makas iyice açılmış durumda.
Dolayısıyla politika faizi piyasa tarafından dikkate alınmıyor artık. Dolara da bir etkisi olmaz. 18-60'lar civarında gezmeye devam eder İfadelerini kullandı. Enflasyon ile politika faizi arasındaki makasın aşırı derecede açıldığını vurgulayan Geçer, politika faizindeki bu düşüşler enflasyon nedeniyle artık dikkate alınmıyor. %9'luk bir politika faizi var, enflasyon ise %85. 76 puanlık bir fark var arada. Bu çok büyük bir fark, dolayısıyla bu fark nedeniyle hiçbir şekilde piyasalar artık politika faizini dikkate almıyorlar, dedi. Selçuk Geçer'e göre, reel sektör ise durumdan zaten olumsuz etkileniyor. Geçer, birincisi kredi faizleri çok yüksek. İkincisi bankalar bu yüksek faiz ortamına rağmen enflasyon daha yüksek olduğu, kur kırılganlığı gündemde olduğu için kredi kullandırma konusunda çekimser davranıyorlar. Ne konut sektöründe ne otomotiv sektöründe ne de diğer reel sektör konularında bankalar kredi kullandırıyor. Onlar kredi kullandırmadığı için reel sektör paraya ulaşamıyor, bu da sistemi döndürmekte onları zorluyor. Dolayısıyla reel sektör bu işten yaralanır. Çünkü reel sektör düşük faize yani o %9'luk faize ulaşamıyor. %9'luk faize kısmen bankalar ulaşıyor. Ulaştıkları parayı da yeniden devlete borç olarak veriyorlar. O aradaki farktan para kazanıyorlar. Yoksa reel sektöre kredi kullandırarak para kazanmıyorlar. Reel sektörde kredi kullanamadığı için finansman krizi yaşıyor. Değerlendirmesini yaptı. Bundan sonraki süreçte düşüşün devam etmeyeceğini öngören ekonomist Selçuk Geçer, düşüş devam etmez, buralarda tutarlar artık. Zaten Merkez Bankası açıklama da yaptı. Burada tek hane üzerine politik söylemler geliştirecekler. Onun için de tek haneye çektiler. Tek hanede tutarlar. %9 seviyesi onların zaten hedef noktasıydı. Ulaşmak istedikleri noktaydı. İndirirlerse çok büyük bir şok etkisi yaratır mı? Yaratmaz ama bu saatten sonra indireceklerini de sanmıyorum. Yükseltmelerini ise hiç beklemiyorum. Seçimlere kadar Merkez Bankası politika faizini bu seviyelerde tutmaya devam edecek. Dolar kırılsa bile yükselse bile bu seviyelerde tutmaya korumaya devam ederler. Değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yıl sonuna kadar faizin tek haneye indirileceği ısrarlarının olduğunu belirtiyordu. Faiz indirimlerinin başladığı 23 Eylül 2021'den bu yana döviz kuru ve enflasyondaki yükseliş devam ediyor. 23 Eylül 2021'de %19 olan faiz, bir yıl 2 ay sonra bugün %9.
Ama faiz ile birlikte düşecek denilen resmi enflasyon %85'in üzerinde.